Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda yavru kediyle beraber ölen kazanıyor. Konseptimiz bu.
Değil mi?
5'te bit 5 olan kazanıyor arkadaşlar. 5 kere ölen bu oyunu kazanıyor. Amacımız yarış başladığı anda gidip kendimizi öldürmek. İster suyun altında boğulalım, ister zombilerin yanına gidelim, dağdan atlayalım. Bir şekilde öleceğiz ve hileler kapalı bu arada arkadaşlar. Evet yavru kedi, seni dinliyoruz. 1000 like'ınızı istiyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Evet.
1000 like atarsınız. Çok seviniriz ve bu videonun devamı da gelir arkadaşlar.
O zaman yarışı başlatıyorum yavru kedi.
3, 2, 1, başla.
La oğlum oğlum tamam tamam, hadi böyle olsun. Tamam, çok erken başladı. Oğlum ben ölüyorum arkadaşlar, bakın. Bakın bakın şimdi, bakın bakın bakın. Yanıma gelme sakın. Ha? Öldür beni, öl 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 öl.
Zombi!
Öleceğim öleceğim. Ve Selami boğulmuş tarafından katledildi.
Vursana. Tamam, tekrar.
<laughs> Sen ne yaptın? Kaç kalbin var şu an?
Full. Ben de öldüm.
Tamam, dur dur, buradayım buradayım, bana bak bana bak. Şimdi başka yere gidelim, gel.
Tamam. 1-0 mı?
Aynı yerde başlamayalım. 1-0 evet. Aynı yerde başlamayalım ki.
Canını fulle, canını fulle.
Ya vur vur, beni çağırma. <laughs>
Canını fulle.
Oğlum ben ölmüştüm zaten.
Ama tekrar fulle olsun.
Bir daha mı öldüreyim kendimi?
Evet, sayılmasın bu. <laughs> Canın full mü?
E sen vurdun oğlum bana.
Canın full mü? Okey.
Canım full. Tamam. O zaman bir sonraki yerde buradan başlayalım yavru kedi.
Burada başla sıkılır mı?
Tamam dur bekle.
<laughs>
Tamam. Yan yanayız, bekle. Bu sefer ben başlatıyorum ya. Bir dakika ya, sen hemen kafana göre başlatıyorsun. 3, 2, 1 başla. Ya önde başladın. Dur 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 dur. Durur musun? Hile yapıyorsun oğlum.
Yanlışlıkla. Zamanlamam kötüydü.
Hile yapma.
Buradan. 3.
3, 2, 1 başla. İkimiz de golem arıyoruz değil mi?
Hayır, neredesin?
<laughs> Golem demir golem demir golem. Bana saldır. Golem abi. Normalde golemden kaçarız.
<laughs> Oğlum neredesin?
Şimdi golem arıyoruz ya. Yavru kedi. Dur, olduğun yerde durur musun? Şimdi bir hile açalım. Öldüğümüzde aynı yerden doğma hilesi var mı? Öldüğümüz yerde doğma.
Evet, spawn point. Spawn point alalım. Alayım.
Tamam. Hileleri açıyorum bir saniye. Olduğun yerde dur ama, tamam mı?
İnşallah.
Aramak yok. Bak ben de durdum. Sen de arama şimdi.
Tamam.
Tamam.
Kill yazacağım.
Ne? Spawn point yaz.
Selami abi hile etkin değil.
Ama bir dakika, spawn point benim şu an attığım yerde doğuracak beni.
Evet ama beni
Ya ben başka bir yerde olsam fark... Efendim?
doğurmayacak.
Oğlum tam spawn point'i boş ver ya. Saçmaymış.
Tam devam edeyim mi?
Tam buralarda keseriz. Tamam şimdi devam edelim.
Gol.
Oğlum sen yukarıdan atlıyorsun, oradan buradan atlıyorsun. Ben hala bir şey yapamadım ya.
Selami abi, karnım aç. Yemek ver. Allah razı için.
Ben boğulmuşun yanına gittim. <laughs> Canım bitiyor.
Ama sen nasıl gittin bulmuşsun yanına?
3, 2. Ha, boğulmuş. Denize bir atladım, boğulmuş kardeş vardı.
Tamam. Başlayalım.
Tamam. 2-0. Demir golem bulamadık bu arada. Bulsaydık iyi olurdu. Gel şimdi başka yere gidelim yavru kedi.
Tamam Selami abi. Selami abi yavaş ya.
Aa gel gel gel. Tamam hadi başlatıyoruz, tamam mı?
Nereye giderek başlayacağız?
Gel yanıma.
Başlayacağız.
Abi sen bilirsin. Bu noktadan başlıyoruz.
2, 1, başla.
3, 2, 1, başla.
<laughs> Ne? Ne?
<laughs> Abi efsane taktikler yapıyorum. 3-0 yavru kedi. <laughs>
Selami abi neredesin? Seni bulacağım. Neredesin?
Buradayım buradayım. <laughs>
Hadi 3, 2, 1, başla.
Aa ben niye sana vurdum ya? Savaşacağız zannettim ya, gaza geldim.
Selami abi benim karnım aç.
<laughs> Ne yapacağız? Nasıl öleceğiz ha?
Canım azalıyor. Evet.
Açlıktan mı öleceksin sen? Çok mu açsın?
Evet.
Ah be.
Enderman'in gözünün içine bakalım.
Oğlum.
Hehe. Öldüm.
Ah be.
Oley.
3-1. Tamam tamam, hiç problem değil, hiç problem değil.
Selami abi neredesin?
Geliyorum yanına, geliyorum yanına.
3, 2, 1, başla.
Neyse buraya geldik işte. Bir başla. Bana vurun, bana vurun abiler, bana vurun abiler, bana vur, bana vur, vur, vur.
Ben görmüyorum ki. Ben göremiyorum ki.
Vur bana, vur bana. Neyi göremiyorsun?
Hiçbir şey görmüyorum.
İlk kim öldü? İlk ben öldüm, ilk ben öldüm.
Ama ben hiçbir şey görmüyorum ki. Gündüz yapar mısın? Bu sayılmaz.
Tamam.
Saymam ben bu.
İyi hadi. Hadi öyle olsun yavru kedicik.
Görmedim ki hiçbir şey. Görsem hadi neyse.
Seni ben yanıma alayım bir de.
TP KK yavru kedi selami. Yavru kedi selami.
Hallettim. Tamam gel şimdi biraz ilerleyelim yavru kedi, hep aynı yerlerde yapmayalım.
Selami beni bekle.
Gel yanıma.
Beni bekle.
Bekliyorum. Canını sakın azaltma. Düzgün ineceğiz buralardan, tamam mı? Yarış başlayınca azaltacağız canımızı.
Tamam tamam. <laughs>
Ya yavru kedi, yavru kedi. Bu sayılmayacak gibi ama.
Bana bir şey yapmıyor.
Haksızlık yapıyorsun. Harbi sana niye bir şey yapmıyor?
Selami abi burada bana vurdun.
Fark ettim. <laughs> Hadi gel başka yerlere gidelim gel.
Selami abi burada takılsak.
<laughs> Hayır.
Enderman peşimde. Enderman sayesinde. Selami abi
Gideceğiz, başka yerlere gidiyoruz. Aha. Ne oldu oğlum, Enderman mi var?
<laughs>
<laughs> Oğlum, oğlum ne oluyor lan orada sana? Anam. Daha yarış başlamadan öleceksin.
Bana bir şey yapamıyor ki. Geliyor.
<laughs> Kardeş, kardeş seni oradan kurtaracağım kardeş. Çok uzağa aldım seni. Kurtardım. <laughs>
Tekrar tepeler misin beni?
Dur atlama sakın. Dikkat et.
Tamam.
Tamam bak yavru kedi şimdi burada dur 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 dur.
3.
Çok güzel başlat ama, tamam mı?
Tamam 3, 2, 1.
Bekle. 2 1.
İlk ben.
Ya hayır ya.
3, 2.
Tamam 3 2 oldu, 3 2.
Selami abi beni yanına çek.
Evet. Çekeyim abim de ben yine köyde oldum. Keşke oralara spawn point atsaydık.
Tamam.
Şu an bir şey merak ettim. Eğer yavru kediyi yavru kedinin yanına ışınlarsam ne olur?
Hiçbir şey.
Yavru kedi yavru kedi konumuna ışınlandı. <laughs> Tamam şimdi nereye gidelim? Böyle yine acayip şey dur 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 buldum buldum buldum. Yavru kedi.
Hı.
Efsane bir şey buldum.
Ne?
Efsane bir mekana gidiyoruz şimdi.
Tamam.
Seni efsane bir yere götüreceğim.
Titanic. Sen iyi bilmiyor musun Selami abi?
Titanic ne ya? Nasıl gidiliyor ki oraya?
Bilmiyorum.
Zaten hemen anlayacaksın elimdekini görünce.
Nedir?
Evet. <laughs> Gel kardeş.
Geldim.
Anam yanlış yere yaktım. Geçmiyoruz, bekle şimdi geçmiyoruz. Ben Creative'de olsam olur mu?
3.
Olmaz tabii ki, sen kazanırsın o zaman.
Hayır. Evet.
Ya oğlum Creative'deyim. Bekle. Oğlum Creative'de olursam sen kazanırsın, ben ölümsüz oluyorum.
3, 2.
<laughs> Vur vur, daha fazla vur bana.
Hayır. 3.
Bekle. Obsidian'ini de atayım. La çocuk. Ya bırak şunu, bırak şunu, kendini yakacak.
<laughs>
At onu. Almak yok. Ya yavru kedi, yavru kedi.
Suya gidiyorum, suya gidiyorum, suya gidiyorum.
Kendini öldürür müsün? Kendini öldür. Heh. Zaten canı da kalmamış çakal ya.
<laughs> Suya gitmişti.
Şey diğer tarafa geçsek zaten yanıma gel, direkt ölecektin.
Evet. Selami abi.
Hadi gel başlayalım.
3, 2,
Anam bir dakika fazla gitti. <laughs> Çocuk teşekkür ediyorum bana vurduğun için. <laughs> Bu arada başlamadı ha.
Niye? Evet.
Başladı mı? Şimdi başlatıyoruz hadi. 3, 2, 1. Tamam hadi başladı. Ghost, Ghost kardeş. Ghost, Ghost, Ghost. Ana lava atladı direkt çakal ya.
3, 3.
<laughs> Güzel taktik. Evet. Helal olsun. Tekrar gidelim mi oraya?
Olur. Çek beni Selami abi.
Ama bu sefer şey yapmayalım. Lava atlamak olmasın, tamam mı?
Ya.
Ama lavda hemen ölüyoruz. Olsun mu lava atlamak?
Her şey var.
Tamam her şey var hadi. Nasıl ölürsek ölelim.
Öyle mi?
Yeter ki ölelim. Hayat gayemiz bu. <laughs>
Hadi çek beni Selami abi.
Çekiyorum. Seni çok güzel bir yerde çekeceğim şimdi. Işınla kime? Yavru kediyi.
Selami.
Işınla yavru kediyi Selami'nin yanına.
Geldim Selami abi. 3, 2, 1, başla.
Bir hadi başla. Ghost kardeşler abinize vurun, abinize vurun. Of, kafa atamadım ya. Ya ama sen lavın... Abi olmaz ki böyle ya.
Lavar dedik 4-3. Lavar.
Bana bir kere bile vuramadılar.
Lavar dedik 4-3.
Aa, ağlayacağım ya. Tamam bir daha buraya gelmeyek. Lav çabuk öldürüyor.
Lavar. <laughs> Mavi ateş bilmiyorum.
Mavi ateş ne oluyor? Anam anam ne vuruyorsun la artist? Ben ölemiyorum. Ben hala ölmedim yavru kedi. <laughs> Başka yere gidelim o zaman.
Selami hediyem var.
Hemen yeni mekan buluyorum.
Sana hediyem var.
Efendim? Tamam ben bir mekan buluyorum bir saniye. Yine köyde mi devam edelim, başka bir yer bulayım mı?
Evet. Ya da başka bir yer bul.
Tamam. Ama köyde bir taktik buldum. Bence de başka yer bulursam senin için daha sağlıklı. Lamaları kendi üzerime salacaktım.
Lama. Takip ederdim.
Evet.
Takip ederdim seni.
Takipçim mi olacaktın benim?
Evet.
Nereye gidelim? Buldum yavru kedi.
Hadi çek.
Yavru kedi boğuldu mu? Yavru kedi boğulma.
Neredeyim ben? Nefes al.
Yanımdasın. Suyun altında kalma, çık yukarı, çık yukarı. Manyak. Ben az önce Creative'deydim, ondan oradaydım.
3, 2, 1, başla.
2, 1. Hadi bakalım, nasıl da daldı hemen içeri ya.
Buldum.
Hemen bana vuracak bir şeyler bulmam lazım.
Bulmuş buldum, bulmuş buldum. Bu oyun bendeydi, bu oyun bendeydi. Sor bana. Hayır.
Boğulmuş bendedir, boğulmuş bendedir. Bana vur, bana vur, bana vur. Bana vurun, bana vur, bana vur. Bana vur, bana vur. Hadi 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 hadi. Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm, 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 öldüm. İlk kim öldü? Hayır, bak oğlum bak. Selami daha yukarıda. Gördün mü, sol tarafa bak.
4, 4.
<laughs> Evet. <laughs> İlk ben öldüm. Oğlum bu eli alan kazanıyor o zaman, değil mi?
Evet.
Oo, bu el sıkıntılı bir el o zaman. Ya ben açık konuşayım mı? Ben fark atarak seni yenerim diye düşünüyordum ha. <laughs> Ama güçlü bir rakip çıktın.
<laughs> Noob olduğum için.
<laughs> Efsane bir mekan bulacağım şimdi sana. Bataklık sever misin?
Evet. Bulmuş varsa aşırı severim. Ay.
Şimdi bir mekan buldum. Ama sakın ha hareket etme geldiğinde, tamam mı?
İnşallah.
Sakın, tamam mı?
İnşallah.
Tamam, başka mekana gidiyorum o zaman.
Tam hareket etmem Selami abi.
Tamam. O zaman bu mekanda ışınla. Sakın hareket etme. Olduğun yerde dur. Dur, dur, dur. Tamam. <laughs> Dur, hareket etme.
<laughs> 3,
Game mode 0'a geçtim.
2, 1, başla.
Bir dakika, önce bir şeyde bulalım. La dur, la dur, la dur, la. Ya abi.
Ben kazandım.
Ama bence orası olmazdı, bir daha.
Yo, ben kazandım.
Ha? İyi tamam hadi. Bu seferlik böyle olsun. Seninle bir sonraki yarışlarda görüşeceğiz.
Bu video bu kadardı arkadaşlar.
Dur ben seni...
Başka videoda görüşürüz. Eğer daha fazla bu tür videolar istiyorsanız. Ne vuruyorsun ya?
Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yavru kediyi öldüreyim de. Ha, Nether'a gidemeyeceksin. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.